Evet, evde mercimek çorbası hazırlayacağız. Onun için mercimeğimizi ayarlıyoruz. Biz yaklaşık beş kişi iki bardak mercimek bizim için yeterli. İlk önce mercimeklerimizi koyduk şeye, suya. Mercimeğimizi çok güzel bir şekilde yıkıyoruz. Mercimeğimizi duru su gelene kadar bu şekilde yıkıyoruz. Ocağımıza koyduk. Bunun üzerine bir tane soğan doğrayıp koyuyoruz. Bir tane de patates. Eğer seviyorsanız yarım da havuç atabilirsiniz. Ben havucu kullanmıyorum. Çünkü havuç çorbanın rengini değiştiriyor. Koyduktan sonra haşlamaya bıraktığımız mercimeğin üzerine ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Bunun üzerine biraz sıvı yağ koyuyoruz. Mercimek kaynayana dibine tutmasın diye. Mercimeğimizi ara ara karıştırıyoruz. Üzerinde tortu olursa kevgir kepçeyle alıyoruz. Yaklaşık on beş dakika e, çorbamız kaynadı. Bir arkadaşın kanal, kanalında toplu yemek olarak gösterdim. O yorumları okuduğumda e, evde yapımı sürekli soruyorlar. Her ne kadar anlatsak da bunu tekrar çekmeye ihtiyacı duyduğumuzdan çorbamızı e, yeniden çekiyoruz. Bu kevgirimizde çekeceğimizden, e, süzeceğimizden dolayı ocağımızın altını kapatıyoruz. Birazcık su ilave edelim ki süzgece zarar vermesin. Biraz da sulandırdık. Şu anda çorbamızı süzüyoruz. Bu arada malzemelerimizi gösterelim. Orada tereyağı, karabiber, kimyon, pul biber, terbiyesi için Bir bardak süt, bir yumurta sarısı kullanacağız. Çorbada işte yayınlanan çorbalara baktık, hepsi diyor lokanta usulü, ne bileyim ev usulü falan. Aslında çorbanın lokanta usulü, ev usulü yoktur. Çorbanın bir şey, bir yapılışı var, o da budur. Biz çeşitli ustalardan öğrendik. Sonra Mengen Aşçılık Okulu'nda bu işi teyit ettik. Bize öğretilen çorbanın yapılışının doğrusu bu. Biraz çorbamızı açmamız gerekiyor. Sulandıraraktan. Atmış olduğumuz patates, soğan şu anda karıştırmanın etkisiyle de olsun eridi, hiç görünmüyor bile içinde. Ama bunu niye süzüyorsunuz derseniz, aynı bu un havalandırma gibi bu da çorbanın havalandırıldığını düşünün. Düdüklü tencerede yapılmasını pek sevmiyorum. Kokusu bana değişik oluyor. Evde ben bu şekilde hazırlıyorum. Zaten lokantalarda da, çalıştığımız kurumlarda da aynen bu şekilde çorbamızı hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, çorbamızı süzdük. Süzdükten sonra gördüğünüz gibi çorbamızın yüzü duru, altı katı değil mi bu şekilde? Bu suyuyla kendisini e, çorbamızı bağlamak için çorbamıza iki kaşık un atacağız. Yapılışında ocağımızı yaktık. Yağımızı ilave ediyoruz. Sıvı yağımızı. Unu kavururken su, sıvı yağ kullanıyoruz. Çünkü tereyağı çabuk yanıyor. O yüzden onu az unumuzu atıyoruz. Bu bizim çorbamızın suyla ayrışmaması için gereken bir şey. Yaptık. Unumuzu şu anda kavuruyoruz. Çok basit bir yardımcı yemektir. Mercimek çorbası yemek olarak olmuyor. Yardımcı yemek. Yağımızı da fazla kullanmıyoruz. Çünkü üzerine sos yapacağımızdan, tereyağı ilave edeceğimizden bu kadar yağ yeterli. Unumuzun kokusu gelmeye başladı. Yavaş yavaş. E, bu tencere de altı köşeli tencere değil de bu kadar olursa un kavrulurken Daha iyi sonuç alabilirsiniz. Her tarafın karışması açısından. Köşeli tencerelerde yanıyor. Bu arada tereyağımızı alayım. Birazcık tereyağı kullanıyoruz. İsteğinize göre siz fazla kullanabilirsiniz. Süzmüş olduğumuz mercimeğimizi çorbamıza ilave ediyoruz. Tabi elinize dikkat edin bunda. Et suyumuz ilave etmek isterseniz bu esnada bu kıvamı verirken et suyu ilave edebilirsiniz. Benim et suyu ilave etmek istemediğimden dolayı hafiften böyle normal su ilave ettim. Gördüğünüz gibi çorbamızın kıvamı, e, katılığı yerinde. Bu arada bir çay kaşığı isteğe bağlı karabiber. Ben kimyonu da seviyorum. Biraz da kimyon. Bu boşlukta hemen yüzünün sosunu hazırlayayım. Gördüğünüz gibi iki kaşık e, zeytinyağı, sıvı yağ, bir kaşık da pul biber. Bunun sadece biz rengini alacağız. Biber olarak kullanmıyoruz bunu. Çok basit yemeğimizin hazırlanışı. Bunun rengini almak için ince süzgeçte biberi katmamak için de şeyde süzebilirsiniz. Biraz da tat versin diye yüzüne az bir tereyağı da ilave edeyim. Bu şekilde. Ama yağını, tuzunu kendinize göre, damak lezzetinize göre kullandığınız baharatları acılı acısız ayarlayabilirsiniz. Şu anda bizim için yüzünün rengi kafi. Kapatayım. Fazla yakmaya gerek yok. Terbiyesi için bir adet yumurta. Yumurtanın sadece sarısını kullanacağız terbiyesinde. Beyazını başka bir şeyde kullanacağız. Evimizde yumurta pişirirken başka bir işlem yaparken yumurtanın beyazını kullanabiliriz. Ama terbiyesinde beyazını kullanmıyoruz.
Bunun yanında bir bardak veya yarım bardak süt. Bu çorbanın akıcılığını sağlıyor. Besinin oranını da artırmış oluyor. Bu yumurtayı aldıktan sonra birkaç çatalı yardımıyla yumurtamızın sarısını bu şekilde karıştırıyoruz. Bir bardak sütü ilave ettik. Bu çorbamızın terbiyesi. İşte yorumlarda, öbür toplu yemekteki yorumlarda ben okuyorum. İşte çok zahmetli falan diyorlar. Bizce hiç zahmetli değil. Bilinen iş en kolay iştir. Bize çok basit geliyor. Siz de inşallah evinizde denersiniz. Deneyip beğenirseniz biz de devamını getiririz. Ben şimdi aldım bu sütümüz, kendiniz gördüğünüz gibi yumurtanın sarısıyla beraber buradan çorbamızdan biraz aldıktan sonra böyle karıştırıyoruz. Bu şekilde. Tekrar alıp karıştırıyoruz. Bu şekilde birden attığımızda yumurta pişmiş olmuyor. Ne oldu? Özlenmiş oldu çorbamız. Bunu biz yavaşça çorbamıza veriyoruz. Yaklaşık iki dakikada bu şekilde süt kesilmesin diye böyle karıştırıyoruz. Bir de arkadaşlar çorbayı yaptıktan sonra en az beş dakika bir dinlenmeye bırakması lazım. Çorbanın altını kapattıktan sonra bu çorbanın e, baharatları, işte katmış olduğumuz malzemelerin tadının birbirine geçmesi gerekiyor. Bizde olan salgının durumunu biliyorsunuz. Bir kaşıkla baktığınız anda ikinci bir şekilde kaşığı kullanmıyorsunuz. Servis için masama götürüyorum çorbamı. Buyurun hep beraber içelim. Bu kadar basit yani. Evet arkadaşlar, çorbamızı, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basın. Bir de nereden yazdığınızı öğrenebilirsek seviniriz.